Merhaba arkadaşlar, AGH Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da menü bar eğitiminin ikinci videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazım aracında arkadaşlar fontlar, glifler, yola yazma ayarları, başlığı sağa sola kaydırma, sıradan ayarları, boşluk karakterleri ayarları gibi yine bir ton ayar mevcut. Seçte aynı nesne seçimi kaydetme, seçimi düzenleme, bir üst nesne gibi, bir alttaki nesne gibi bir ton ayarlar mevcut. Size bu ayarları teker teker anlatacağız arkadaşlar. Efekte bildiğiniz gibi adı üzerinde efekt ayarları bulunuyor. Deforme efekti gibi sanat sayfası, stilize bir tane efekt ayarları mevcut arkadaşlar. Bunlar kendi aralarında da alt başlıklar ayrılıyor. Görünümde görünüm ayarları var. Pencerede sizde olan pencereleri açıp kapatabilirsiniz, olmayanları kapatıp açabilirsiniz arkadaşlar. Yardımda da yardım ayarları arkadaşlar. Illustrator hakkında bilgiler, eğitimler, yenilikler gibi ayarlar mevcut. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.